Koku alma organımız burun. Burun hem koku alma organı hem de solunum sistemi organıdır. Ön tarafı kıkırdaktan, arka tarafı ise kemikten yapılmıştır. Ve üstü neyle örtülmüştür arkadaşlar? Deri ile örtülmüştür. Evet, ön taraftan burun delikleriyle dışarı açılır, arka taraftan da yutağa bağlıdır. Burunda burun kılları, burun kanalları, kan damarları, mukoza, koku alma duyu hücreleri ne yapar? Bulunur. Burun boşluğunun iç yüzeyini örten ve salgı üreten hücrelerin oluşturduğu dokuya mukoza deniyor. Mukoza ise mukus denilen salgıyı üretir. Bu bizim bildiğimiz sümük sıvısıdır arkadaşlar. Evet, burun boşluğunun iç yüzeyini örten mukoza tabakasında çok sayıda kılcal kan damarları bulunur ve mukozadaki salgı üreten hücrelerin arasından burun kılları çıkar. Arkadaşlar, burun kılları ve mukus salgısı ne yapıyor? Havayla birlikte giren mikropları tutuyor 1. 2. Havanın ne yapılmasını, ısıtılıp nemlendirilmesini sağlıyorlar kan damarlarının da yardımıyla, özellikle mukus tabakası. Evet, burun boşluğunun üst kısmında koku alma hücrelerinin bulunduğu ve koku alma duyu sinirlerinin bağlandığı yere ne diyoruz? Sarı bölge diyoruz arkadaşlar. Veya koku alma alanı denmiş. Sarı bölge kokuların algılandığı yerdir. Sarı bölgedeki koku duyu hücrelerindeki mukus içerisinde gömülü haldedir. Evet, sarı bölgedeki koku alma duyu hücreleri mukus içinde gömülü haldedir. Sarı bölgede koku alma duyu sinirlerinin toplandığı yere de koku soğancığı denir demişiz. Şimdi arkadaşlar, bu sarı bölgede kokunun algılanabilmesi için koku taneciklerinin mukus içerisinde ne yapılması gerekli diyoruz? Çözünmesi lazım diyoruz. Koku alma olayı. Evet, herhangi bir cismin kokusunun algılanabilmesi için o cisimden çıkan gaz halindeki koku taneciklerinin havaya karışması gerekir. Havaya karıştı. Havaya karıştıktan sonra arkadaşlar ne yapacak? Burun deliklerinden burun boşluğuna geçecek. Bu sıradaki havadaki toz ve mikroplar ne yapılacak? Tutulacak. Hava ısıtılacak, nemlendirilecek ve sarı bölgeye gelecek. Sarı bölgeye geldiğinde ise koku tanecikleri mukus yani sümük içerisinde çözünecek, eriyecek ve duyu hücreleri tarafından ne yapılacak? Bu koku algılanacak arkadaşlar.
Evet, koku hücreleri bu kokuyu algıladıktan sonra duyu sinirlerine aktaracak ve nereye gönderilecek bu arkadaşlar? Beynin koku alma merkezine gönderilecek. Ve bu merkezde arkadaşlar değerlendirme yapıldıktan sonra koku olayı, yani koku alma olayı gerçekleşmiş. Kısacası koku algılanmış olacak. Şimdi tablomuzda bir bakalım. Havaya koku tanecikleri karıştı. Bu koku tanecikleriyle birlikte hava burun deliklerinden alındılar. Burun boşluğunda ilerlediler. Hava ısıtıldı, temizlendi, nemlendirildi arkadaşlar. Sarı bölgeye geldi. Sarı bölgede mukus sıvısı içerisinde çözündü. Bakın çözünme var. Buradaki olay kimyasal. Beynin koku alma duyu merkezine iletildi. Burada değerlendirildi ve koku alma olayı ne yapmış oldu? Gerçekleştirilmiş oldu. Bu koku alma işlemi gerçekleştirildikten sonra artık beynin verdiği tepkiye göre oh ne güzel kokuymuş ya da öf bu ne biçim kokuymuş şeklinde bir cevap olarak ne yapılmış olacak? Verilmiş olacak diyoruz. Bazı burun hastalıkları. Sinüzit. Sinüzitlerin iltihaplanmasına sinüzit denir. Doktorun tavsiye edeceği ilaçlarla ne yapılabilir? Tedavi edebilir. Bu acayip derecede baş ağrısı yapıyor arkadaşlar. Saman nezlesi. Saman nezlesi bir alerjidir. İlkbahar ve yaz aylarında polenler rüzgarlara kapılarak geniş alanlara yayılır. Aldığımız nefesle burnumuza yerleşen polenler şiddetli hapşırıklar eşliğinde burnun suya benzer akıntı salgılamasına neden olur. İlaçlarla ya da aşı yapılarak ne yapılabiliyormuş? Tedavi edilebiliyor diyoruz. Burun akıntısı. Burun akıntısı nezle, saman nezlesi, sinüzit, alerjik burun iltihabı veya buruna herhangi bir şey kaçmış olması nedeniyle oluşabilir. Ayrıca kızamık başlangıcında da burun akıntısı ne yapılabilir? Görülebilir diyoruz. Burun kanaması. Büyümeye bağlı olarak ergenlik döneminde burun kanamaları görülebilir. Orta yaşlarda ise tansiyon yüksekliğinden kaynaklanan burun kanamaları gerçekleşebilir. Burun kanamalarını durdurmak için yapılacak ilk yardım hastayı hemen oturtmak, başını öne doğru hafifçe eğip burnun kanayan deliğini 10 dakika kadar bastırmak, bu sırada ağızdan nefes almasını ve yutkunmasını söylemektir dedik. Peki burun sağlığı için neler yapacağız? Burun temiz tutulmalı, burun kılları kopartılmamalı çünkü mikropları engelliyorlar demiştik. Burun karıştırılmamalıdır. Mukozanın zarar görmemesi için. Hani dedik ya mukoza tabakasıyla kaplıdır.
Keskin ve yakıcı kokulu maddeler, asit, amonyak gibi maddelerden ne yapılmalı? Uzak durulmalı. Bunları koklamamalıyız. Burun kanamalarında burun kemikleri sıkılmamalı ya da burun üzerine buz koyulmamalı demiş. Nezle, gribe karşı C vitamini içeren besinler alınmalıdır. Burun tıkanmışsa temizlenmelidir. Sinüsite yakalanmamak için buruna bol su verilmelidir diyor.